Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Blade Ball oynuyoruz ve yanımda arkadaşım Onur var.
Naber?
Herhalde iyilerdir. Bilmiyorum.
İyi.
İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Gününüz güzel geçsin. Evet, bugün Blade Ball oynayacağız arkadaşlar. En sonki Blade Ball videomda çok kötü oynamıştım. Yani ama artık daha iyiyim arkadaşlar. O Blade Ball videomda kaç winim vardı, ondan sonra kaç winim var. Arkadaşım biliyor. Zaten onunla beraber bu winleri aldık. Arkadaşım da başlattım. Şu an 18 wini var onda. Yani arkadaşım böyle benim kadar değil ama yani gayet iyi şu anda. Yani yeterince oynayacak diyorum ya. Yeterince iyi bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Bence güzelsin şu an bu oyunda.
Çok donmaya başladı ya.
Abi bu oyunda top donarsa sıkıntı.
Zaten sıkıntısın. Grafikleri düşüreyim o zaman ben hemen orada.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar en sonki videomda bu özellik var mıydı bilmiyorum ama bu... Aa bak özelliği şey yaptı ya. Özellikleri kapatma özelliğini kullandı. Bu özellik arkadaşlar böyle mesela top çok hızlı. Size gelmesinden korkuyorsunuz. Böyle bu özelliği bastığınızda top yanınıza geldiğinde böyle yavaşlıyor, duruyor gibi oluyor. Siz topa öyle vuruyorsunuz. Yani top size değmiyor, siz ölmüyorsunuz gibi bir şey. Çok tıkladım ama Allah'tan.
Valla arkadaşlar oyundaki en yetenek bende.
Arkadaşlar çarkta bir tane yetenek var böyle alevli bir katana gibi. Onur o çıktı ve evet gördünüz zaten bir anda havadan atıyor. Çok sağlam bir özellik yani tam böyle konsantrasyon mesela yok.
E
Böyle normal takılıyorsun, bir anda topu sana atıyorlar. Öldü tamam.
Evet.
Onur öldü. Onur'un kanını yerde bırakmamam lazım.
Oyundaki Bu kim bu adam çok iyi oynuyor ya. Seviyesi yüksek.
Kotok, Kotok bu Kotok. Aa Kotok öldü. Lan oğlum bu ne?
Ya çok sıkıntı değil mi? Bak sana bak şimdi açıklıyorum.
Efe kazandı.
Adam öldükten sonra top sana aynı hızda gelmeye devam ediyor. Çok güçlü bir yetenek.
Hayır adam öldü, top orada kalmaya devam etti. Niye öyle oldu? Ben onu anlamadım.
Evet işte öyle bir yetenek var. Çok güçlü bir yetenek o. Ben çok yaşadım onu. Cidden acayip kanser edici bir şey yani.
Abi yani
O Efe kimse artık bala götü oyunu kazandı. Köşede sizin ölmenizi bekledi.
abi bu arada ben de bazen öyle yapıyorum. Ama şey yani şey çok saçma. Adam öldükten sonra top abi ortada başlaması lazım da biz neden bu kadar az kişiyiz lan burada?
Kotok git başımdan Kotok.
Abi ben bu Kotok'a çok sinir oluyorum. Az önce öldürdüm ama adamın ruhu geldi beni öldürdü.
Kotok'u şey atmak istiyorum da.
Şimdi
Kotok'la ben gittim vs atmaya çalıştım. Unuttum.
abi bak top donuyor ya inşallah. Abi bak benim şu an en büyük düşmanım Kotok. Ben Kotok'a çok düşmanım şu anda. Çünkü beni bir kere öldürdü. Hatta bu ikinci kez öldürdü.
Beni de öldürür çok kez.
Şu an mesela Onur özelliğini kullansa Kotok'a karşı, Kotok çok iyiyse eğer Kotok ölebilir.
Çoktan kullandım bile. Kotok nerede? Bir Kotok'a atalım bakalım topu.
Kotok orada.
Kotok direkt sana attı. Ya biz 3 kişi mi kaldık?
Lan ben sana yolluyorum.
Yetenek kullandık reis ama birazdan dolması lazım. Yani az kaldı. Yarısından az kaldı.
Ben özelliğimi basacağım bu arada size bir göstermek için arkadaşlar.
Yürü git.
İnşallah Kotok bana atar.
2v1 atalım yine. Otok beni harcayacak galiba.
Bu arada arkadaşlar Infinity özellik gördüğünüz gibi. Ama özellik bitti.
Evet.
Bak Kotok oğlum bak. Sen çok kaşınıyorsun. Evet oğlum. Tamam, ben bu Kotok hala çok sinirliyim. Bu arada paramız var arkadaşlar.
Ben de.
Kılıçlarımı zaten en son göstermiştim galiba.
Evet. Bu arada oyundaki en şanslı kişi ben olabilirim. Çünkü bir
Arkadaşlar her kutu açışında neredeyse Legendary çıkartıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya.
günde hem o çarktaki hem kırılma yeteneğini hem de özel kılıcı çıkarttım.
İkisini de çıkardı.
Ondan sonra arda arda iki tane efsane çıkarttım.
Abi bak top bana geliyordu mesela, bir anda başkasına gitmeye başladı. Ya her tur başladığında böyle oluyor.
Dondurur çünkü öyle. Bir tane buz yeteneğini kullanan artık kimse, hangi botsa artık tur başlangıcında donduruyor yani.
Ama adamın neden üstünde kırmızı... Ha yok, o arkadakiymiş. Şöyle kırmızı bir şey var sandım.
Top ben de sen neredesin? Sana doğru mu atayım?
Sen abi takıl kafana göre, ben bana gelirse şu botok nerede?
Tamam.
Kotok. Botok değil, kotok. Kotok çıktı mı oyundan?
Oğlum top çıkmış galiba. İyi. Artık winler geliyor.
Tabii ki de pes etti. Pes etti. Beni görünce.
Abi bana geliyor, bana geliyor. Bak şimdi. Hop.
Arkadaşlar özelliği gördünüz yani. Bayağı iyi. Ben de istiyorum ama ya benim şu anki özelliğim de kış eventinden aldım. Bu arada ben şuna kilitleyeceğim. Ben özelliğimi kış eventinden aldım ama gayet güzel yani.
Aa ben sadık.
Seviyorum. Zor durumlarda mesela 1v1 kaldığında kendimi riske atmamak için, kazanmak için kullanabiliyorum.
Hop şunu da eleyelim.
Şimdi 3 kişi kaldık.
Şunu da eleyelim.
Siz bir vs atın bakayım, ben bir bakayım arkadaşlar. Onur'u öğrettik o kadar oyunu. Onur bak sana yollayamadım oraya. Neyse siz devam edin.
Al korktum.
Abicim ben ne yaptım ya?
Ezan onu.
O ne oluyor?
Helal be. Ne oldu gidemedim.
Oğlum ne oldu lan? Garip bir özellik kullandı ama ona rağmen kazandım.
Garip bir özellik derken?
Abi adam beni havaya aldı, görmedin mi?
Yo.
Bak videoda izlersen adam morlu bir efekt böyle havaya aldı beni ama yani öleceğimi sandı ama ölmedim. Bu arada çark çeviremedim.
Bu arada ben çark çevirmede mesela bir şey buldum. Mesela bir şey geldiğinde tekrardan geliyor ya, 40 para veriyor. 40 para verdiğinde önceden veriyor parayı. Ben kutuyu açarken bakıyorum 40 para veriyorsa boş geliyor.
Evet o anlaşılıyor. Mesela bana 2 kat para çıkıyor, önceden geliyor.
Oğlum bak sen çok yakın.
İki kat para sandıkta işe yarıyor mu?
2 kat para yarıyordur ya işe. Sen bir öl bakayım.
Sandık. Aa bak top geri gelecek.
<laughs> Allah'ım be.
Çok şey bir yetenek ya.
Tam çark çeviriyorum.
Ne diyor?
İnşallah özellik ya da kılıç çıkar.
Bir git çevir ondan sonra bana geldi ya beni izle.
Ah kılıç özellik. Ya abi. Neyse bu özellikle de paramı hızlı harcayabileceğim. Bunu da arkadaşlar hızlı açma. Kutuları daha hızlı şekilde açıyorsunuz.
Az önce ne oldu orada?
Belki buradan legendary. Ben bu arada izlesem mi onu biraz? İzleyeyim. 3 kişi kalmışım zaten. Hadi 4 kişi. Tamam şu an 3 kişi. Bu arada arkadaşlar şurada bir adam var ve şurada bir efekt var nedense. Yani onu Onur ben görmüyorum dedi ama ben neden şurada bir adam görüyorum. Ve şurada bir efekt var nedense. Morlu. Hadi oğlum kazan bu tur. Oy bekle.
Nerede bu?
Sakin ol.
Burada. Bak bak bak.
İşte bu ya. İşte bu. Bu arada ben hala sandık açmaya devam ediyorum.
Ekstra bir
Şu
aç karşımı ben de açayım.
abi.
Oo hayır, Gold geliyordu.
Abi bak hala Legendary geliyor diyor ya, kafayı yiyeceğim.
Aa bir tane daha geliyordu. Çabuk geldi.
Ya abicim bak bana önümde Legendary bile gözükmüyor.
Allah'ım.
Bana balta falan geliyor. Limon diyeceğim karpuza. Karpuz geliyor bana.
Bu arada oyun bana bu arada köpek demeye çalışıyor galiba. Sürekli kemikle çubuk geliyor.
<laughs>
<chuckles> Ben anlamadım. Ya efsanevi veriyor ya da kemik çubuk veriyor.
Sana çok efsane verdik köpek diyor sana. Oğlum adam orada dans ediyordu havalı bir şekilde.
Bak şimdi bak ben daha iyisini yapacağım.
Bu arada bu haritada böyle cennet kapısı gibi bir şey galiba. Tam yapamadım ama. Adam.
Oğlum şunu bu harcamak istiyorum ya. Ama top sana gelmişti.
Ben de dans edeceğim. Bu arada arkadaşlar R'ye basarak dans ediyorsunuz. Mesela ben özelliğimi ya bir gösteremedim şu özelliği valla. Bu arada özellik varken de böyle havalı duruyoruz yani. Güzel duruyor. Oğlum.
Oo çok iyi karşıladı. Yani helal olsun onu karşıladıysan hak ediyorsun yani.
Abi bazıları çok iyi karşılıyor ya.
Abi efsanevi geldi ama benim kılıcımın aynısı geldi ya.
Ben dans edeceğim burada.
Deniz duydun mu?
Uy! İşte bu.
Deniz efsanevi geldi.
Ya.
Ama aynısı işte. Bu kılıcın aynısı geldi.
Oh tamam. Abi bana hiç gelmiyor ya. 4-5 tane efsanem var. Ya ben şeyi istiyorum arkadaşlar, şuradan göstereyim. Bakın şu Auror'um güzel. Musara güzel.
Abi.
Cyber Blade falan. Şu Void.
Ay <unintelligible> bende var arkadaşlar.
Cyber Blade sende var değil mi? Şu anki kullandığın galiba Cyber Blade.
Abi şöyle en çok top bana gelirken mesela arkası dönük olan kişileri çok seviyorum mesela. Direkt ölüyorlar.
Bana çok sıkıntı ya. Beni bir korusana. Yoksa bana geliyormuş ya.
Abi sana geliyor. O adam bence seni rahat bırakmayacak. Ya da bıraktı. Abi kasmasa iyi olacak da. Ne oldu lan? Oğlum bu adam şekil yapmaya çalışıyor. Sonra ölüyor. Abi hayır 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 hayır, odana gidiyor. <laughs> Ya 2 dakika AFK kaldı da ben gene beleş win aldım neredeyse. Şuradan paramızı alalım bu arada. Ve kutumuzu açmaya devam edelim. Onur AFK şu an. Aa, Legendary geldi de bende olan Legendary geldi. Ya 40 yılın başında bir Legendary geliyor. O da benim bendeki olan. Zoru. Bende var zoru. Şimdi öldü. Onur AFK basmış. Bak mesela arkadaşlar özelliğim bu şekilde. Yanıma geldiğinde top duruyor. Ve sen de böyle ölüyorsun kız. Ya bak. Oy oy. Bu arada kafamda bir işaret çıkıyor. Bak bu sefer yemedim. Evet. Miraç Kayra 2012 kazandı.
Şimdi Miraç'ı saplayacağım. Merak etmeyin arkadaşlar.
Sen nereye gittin lan?
Evet.
Evet arkadaşlar, Onur'un bir hemen.
Oo, Koto öldü. Öldürdüm de bu Koto dikkat etmemiz lazım ya.
Evet arkadaşlar, Onur'un zaten az önce dediği gibi bir işi çıkmış, hemen geldi. Bu arada az önce sen hani beni koru dedin ya, ben yanlışlıkla orada seni öldürdüm.
Evet.
Ya gene bak adam gene aynı şeyi yaptı mesela.
Onu nasıl becerebildim merak ediyorum.
Öldükten sonra top gene direkt bana geldi. Yollayayım dedim, sana geldi. Ama kazandım o turu. Bu arada şu anda 40 binim olmuş.
Enes, Maaşlardan ne geldi biliyor musun?
Çarktan ne geldi?
Benim yine efsanevi kılıç geldi.
Abi vallahi kafayı yiyeceğim yani. Ramak kaldı. Abi bu ne, herkes ölüyor tıkır tıkır. Özelliğimi basacağım. Adamın dibine gireceğim.
Ama abi hiçbir şey vermiyor ki.
Evet arkadaşlar, bu özelliği kullandığın zaman kazanmanın neredeyse garanti yani.
Ay, kemik veriyor. Holy Sword'u versene.
Az önce bu arada bana Legendary çıktı ama bende olan bir tane çıktı. Yani sana hep farklı farklı çıkıyor, bana gene kendi olanlar çıkıyor.
Boş ya. Yok ya, bana bu Cyber Blade bayağı çıktı ya.
O Cyberblade bana çıktı keşke.
Hayır, Void Sword geliyormuş.
Evet, yeni tur başladı. Sen tamam.
Ama hemen bir karşılık ver ya. Topu izliyorsun, hareket ediyorsun.
Müziği de kapatayım biraz ya. Top gelmeye başladı. Ama burada bir ayar yapıyorum. Ayıp.
Ayıp.
Ayıp. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum. Maç bitince geleceğiz. Arkadaşlar tur başladı. Videoyu başlatmayı unuttum tekrardan. Kusura bakmayın. Bu arada çark çevirdim. Bana ne para geldi ne bir şey geldi. Ya kılıç çıktı ya özellik çıktı bu arada.
Bak kanka.
Bakamıyorum ki maçtayken.
Ha, sen maçta mısın? Ben seni şeyden.
Kendimi de öldüremem. Ya özellik çıktı ya inşallah özellik çıkmıştır ya. Özellik istiyorum.
Özellik zaten iyi oğlum. Kılıcı dua etsene kılıç çıksın.
Abi özellik ya, kılıcım aslında fena değil de.
Ama yıllardır aynı kılıcı kullanıyorum be.
Abi yıllar dedin, geçen videodan beri. <laughs>
Oy, arkadaşlar baksanıza bende Excalibur var. Firebrand var. Cyberblade var. İlmue mi? Aa, bir Roblox klasiği. Donatıldığında mavi mor.
Arkadaşlar bu arada videoyu like atın. Yani bugün sabah, yani büyük ihtimal siz bu videoyu yarın da izleyeceksiniz. Bugün akşam da yükleyebilirim geç vakit. Attığım videoya bugün sabahki bayağı bir like geldi. 6-7 like falan geldi ve 4 kişi izledi.
Kanka bana VS atıyor. Kabul edeyim mi?
İsterseniz. Bu arada ne çıkmış? Bakıyorum. Özellik çıkmış. Evet, bu videoda da arkadaşlar bu özelliği deneyeceğiz şimdi.
Özellik. Şimdi sen de kırma var.
Tamam, şimdi o zaman artık bu arada arkadaşlar çarkı da buradan çeviriyoruz yani. Buradan gidip de 3 tanesini 3000 para vermiyoruz. Yani buna verecek kadar ya aslında verebilirsin de. Bu arada bak çıktığı kanıtı da burası arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi VS'ye gidiyorum. Ondan sonra geri döneceğim şu adamı ezdikten sonra.
Bakalım. Kazanmanı istiyorum. Bu arada ben özelliğimi takmışım, tamam. Şimdi
Bu eleman nerede şimdi bana?
bu özellik güzel. Zaten kılıç, görünüm kılıcım şu an olduğu için özelliği istedim ben. Oğlum bak.
Evet. Teleporting.
Direkt hızlandığında basacağım. Bir daha bana gelsin o top. Abi ikinci kez biraz hızlansın öyle atayım bana ya.
Excalibur.
Bu adamın elinde de cyber ne kemikli parıldayan kemik var mavi mavi.
Abi bu da mı sana köpek diyor acaba?
İşsiz için.
Bu arada özelliği kullanacaktım, unuttum ya.
Anlamadım. Bende de aynı şey varmış. Ben de ona aynı özelliğe bastım.
Oy, özelliği bir kullandım ama yani efsane bir şey özellik ya. Ya şimdi benim kullandığım özellik canını kurtarmak için. Bu özellik can yakmak için. Şimdi öyle bir şey. <laughs> Ay bir dakika, özellik kullanmaya çalıştım. Bir dakika, bunun süresi var ki.
Oğlum çok kolay lan bu.
Yeni abi. Bu arada arkadaşlar yeni tur başladı. Ben gene başlatmayayım olur.
Ben çıktım bundan ya. Sürekli yeniyorum.
Bu arada VS'ye gitmişti.
3 win veriyor mu orada?
Adam bayağı kolaymış. Yani
Win veriyor galiba. Win veriyor mu bana?
bilmiyorum ki, daha önce hiçbiri de VS'ye gitmedim. Gitsem alırım. Özellik de olsa da bir kere daha kullansam ya. Çok sevdim bu özelliği var ya.
Biriyle vs giriyorum. Başka biriyle vs giriyorum. Kim bu kimmiş? Rastgele biriyle girdim. Bu arada bakayım winime 19. Oo 372 winli. Kanka hemen Robux'ta yeni gelen kılıçları almış bir eleman.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Güçlüye benziyor.
Yalnız şu kazandım. Yalnız şu özelliğe çoğu kişi karşılık veremiyor. Yani neredeyse herkes ölüyor.
Hangi güzel.
Bu arada buradan da çok kötü şeyler çıkıyor. Ben yılbaşında almıştım böyle bir şey, kömür diye. Evet arkadaşlar, Onur geldi VS'den.
Evet arkadaşlar iki tane elemanla kapıştım. İkisini sapladım. Geldim hemen.
Çok iyi. Çok iyi.
Aslında biri hayvan gibi zordu bu arada. Yani biri çok basitti.
Oğlum ölme. Ha.
Oğlum o kadar da amatör değiliz be.
Ay dedim bir kere oldu çünkü. Abi baksana direkt.
Ama bir tek benim yetenekle şey yapabilirsin ya. Benim yetenek kullandın mı bu arada kırılma?
Yani şimdi adamı öldürdük. Adamdan bize sekti.
Adam da seni öldürdü.
Ya bu kim? Neyin, hangi özellik bu?
Neyse ilk
Herkes bunu kullanıyor ya. Bunlar da şey, İngilizce anlamıyorum ki. Bakın şuradan Türkçe'ye alsam.
Valla ya ne İngilizce abi? Bazıları Türkçe bazıları İngilizce. Çok saçma.
Şuradan Türkçe'ye alsam. Topunuzun çok artıran çok güçlü bir sapma hazırlayın. Kızgın saptırma diye bir şey bu. Çok kısaca bilmem ne Reaper. Bir maçta başka bir şey öldüğünüzde topu hala hızlı bir şekilde... Ne bu galiba, bir dakika. Bir maçta başka bir oyuncuyu öldürdüğünüzde topu daha hızlı ve daha hızlı hale getirin. 5'e kadar yığılıyor. Ne demek lan o? Topun izlerinde durdurun ve hedefinizi değiştirin.
Ne kadar rahatlıyordur.
Topun hızını da arttırın. Bu ne?
Galiba bu olabilir ya. Ben özelliğe karşılık verdim de benim tepemde şöyle bir şey vardı. Neyse arkadaşlar, o zaman Onur bitirmedi. Bir Onur bitirsin.
Bunu izleseydin de keşke yani izleyiciler bir şeyler izleydi.
Şöyle ben seni izleyeyim. Ondan sonra da yavaştan bitirelim. Bu video sevilirse Onur'la Blade Ball videoları gelir. İnşallah da kazanır. Bakalım.
Arkadaşlar size bağlıyım, lütfen beğenin.
Oğlum çok iyi özellik ya. Bir anda çok kişi karşılık veremiyor. Ama az önce benim yaşadığım şey çok kötüydü ya.
Ha, çok bastım yani.
Ah be. Olsun. Gel o zaman bitirelim. AFK'yı alayım da oyunu almasın.
Neredesin bakalım?
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu video ilgi görürse Onur'la daha fazla Blade Ball ya da bu adam da video çektiğimizi anladı galiba. Kadrajın önünde duruyor. Daha fazla Onur'la beraber videolar gelir. Sadece Blade Ball değil, Arsenal, sonra işte Murder Mystery falan çekeriz.
Her türlü oyun gelir valla.
Her türlü oyun çekeriz. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.